Günlük burç yorumuna göre 12 Şubat Pazartesi günün nasıl geçecek? Yepyeni bir haftaya başlamanın heyecanıyla dolu bir pazartesi gününe hoş geldiniz. Enerji dolu ve hareketli bir gün sizi bekliyor olabilir. 12 Şubat Pazartesi günü, burçlarımızın bizi nasıl bir yolculuğa çıkaracağını merak ediyor musunuz? Gelin, bugünün burç yorumlarıyla dolu macerasına birlikte göz atalım. Bugünün burç yorumlarına göre aşk, sağlık, kariyer ve para konularında neler yaşayabileceğimizi keşfetmek için sabırsızlanıyoruz. Her bir burcun bu pazartesi gününde nelerle karşılaşacağını görmek için gezegenlerin dansını izlemeye hazır mısınız? Belki de bugün aşk hayatınızda sürpriz bir gelişme yaşayacaksınız. Belki de kariyerinizde önemli bir adım atma fırsatı elde edeceksiniz. Hangi burcun bu pazartesi gününde daha şanslı olduğunu merak ediyor musunuz? Haydi, astroloji haritasında bugünün sizin için nasıl şekilleneceğini keşfedin. İşte haftanın ilk gününde aşk, sağlık, kariyer ve para konularında burcunuzun yorumları. Sevgili Koç ve yükselen Koç burçları. Merhaba sevgili Koçlar. Yepyeni bir günün enerjisiyle merhaba. Bugün sizin için hem özel hayatınızda hem de iş dünyasında heyecan verici gelişmelere gebe olabilir. Aşkın ve para konularının bu hafta sizin lehinize dönüşeceğini gösteren işaretler var. Öncelikle aşk hayatınızda müjdeli haberler var. Belki de ilişkinizde yeni bir adım atma zamanı gelmiştir. Bir bebek haberi mi duyacaksınız, yoksa ilişkinizde daha derin ve sağlam bağlar mı kuracaksınız? Geleceğe dair heyecan verici gelişmeler sizi bekliyor olabilir. İş hayatınıza gelince yeni fırsatlar kapınızı çalabilir. Değişim ve yenilik için adım atmaya hazır olun. Ancak bugün mali konularda dikkatli olmak önemlidir. Kararlarınızı verirken acele etmek yerine durumu iyice değerlendirmeniz ve gerektiğinde uzman tavsiyesi almanız önemlidir. Unutmayın, her gün bir öncekine benzemez. Bugün dengede kalmak ve iç sesinizi dinlemek önemlidir. İşte sevgili Koç ve yükselen Koçlar için bugünün enerjisiyle dolu ipuçları. Yarın tekrar buluşmak üzere, sevgiyle kalın. Sevgili Boğa ve yükselen Boğa burçları. Merhaba sevgili Boğalar. Güne huzurla başlamanın zamanı geldi. Bugün romantik ilişkilerinizde iletişimin gücünü keşfedeceğiniz bir gün olabilir. Belki de partnerinizle uzun süredir konuşmaya cesaret edemediğiniz konuları gündeme getirmenin tam zamanıdır. Karşılıklı anlayış ve sevgiyle dolu bir iletişim, ilişkinizi daha da güçlendirebilir. Yalnız boğa burçları içinse güzel haberler var. Aşk kapılarınız açık ve gezegenlerin konumu sizin için güçlü ve derin bağlar vaat ediyor. Belki de bugün hayatınıza anlam katan biriyle karşılaşacaksınız veya mevcut ilişkinizde daha derin bir seviyeye geçiş yapacaksınız. İş hayatınıza gelince, disiplin bugün önemli bir anahtar olabilir. Profesyonel bir duruş sergileyerek yeteneklerinizi ve başarılarınızı daha fazla kişiye gösterme zamanı geldi. Rutin işlerin ötesine geçerek Kariyerinizde önemli bir adım atabilirsiniz. Unutmayın, her gün yeni bir fırsat ve yeni bir başlangıç sunar. Bugün hem ilişkilerinizde hem de iş hayatınızda daha derinlemesine bağlantılar kurma ve adımlar atma şansınız var. İşte sevgili boğa ve yükselen boğa burçları için bugünün dolu dolu anları. Yarın tekrar buluşmak üzere, sevgiyle kalın. Sevgili ikizler ve yükselen ikizler burçları. Merhaba sevgili ikizler. Bugün yaratıcılığınızla parlayabilir ve ön planda olabilirsiniz. İş veya eğitim alanında liderlik rolünü üstlenmek için harika bir fırsatla karşı karşıyasınız. Ekip çalışmalarında öncü bir rol üstlenerek fikirlerinizi ve vizyonunuzu paylaşabilirsiniz. Belki de bir sunum yapacak veya toplantılarda söz alacaksınız. Bu fırsatı en iyi şekilde değerlendirerek gerçek bir takım oyuncusu olduğunuzu kanıtlamanın ve saygınlık kazanmanın zamanı geldi. Ayrıca eğitim hayatınızda da hızlı ilerleme kaydedebilirsiniz. Yeni bilgiler öğrenmek ve kendinizi geliştirmek için harika bir gün olduğunuz ve öğrenmeye açık olduğunuz bir zaman dilimindesiniz. Bu enerjiyi kullanarak kariyerinizde ve kişisel gelişiminizde büyük adımlar atabilirsiniz. Unutmayın, liderlik ve öğrenme süreçleri uzun vadeli bir yolculuktur. Bugün attığımız adımlar, yarın sizi istediğiniz hedeflere bir adım daha yaklaştıracak. İşte sevgili ikizler ve yükselen ikizler için dolu dolu bir günün ipuçları. Yarın tekrar buluşmak üzere, sevgiyle kalın. Sevgili yengeç ve yükselen yengeç burçları. Merhaba sevgili yengeçler. Bugün duygusal denge ve aile ilişkileri öne çıkıyor. Sevdiklerinizle vakit geçirmek ve onlarla bağlarınızı güçlendirmek için harika bir gün olabilir. İçsel huzurunuzu sağlamak için bugün iş hayatında sabırlı olmalısınız. Beklenmedik durumlarla karşılaşabilirsiniz. Ancak sakin ve dengeli bir şekilde tepki vererek bu durumların üstesinden gelebilirsiniz. Gündelik hayatta sakinliğinizi korumak ve ruhsal dengeyi sağlamak için zaman ayırın. İşleriniz tamamlandığında, pazartesi telaşı geride kaldığında kendinize biraz zaman ayırın. Rahatlamanızı sağlayan aktivitelere yönelin ve içsel huzuru bulmak için kendinize zaman tanıyın. Belki de sakinliğinizi sağlayan bir dostunuzla buluşabilir veya keyif aldığınız bir aktiviteye yönelebilirsiniz. Unutmayın, duygusal denge ve iç huzur önemlidir. Bugün, kendinize ve sevdiklerinize zaman ayırarak bu dengeyi sağlamak için harika bir fırsatınız var. İşte sevgili yengeç ve yükselen yengeçler için bugünün dolu dolu anları. Yarın tekrar buluşmak üzere, sevgiyle kalın. Sevgili aslan ve yükselen aslan burçları. Merhaba sevgili aslanlar. Bugün, iletişim yeteneklerinizde önemli bir gün sizi bekliyor. İş hayatında liderlik potansiyelinizi ortaya çıkararak fark yaratabilirsiniz. Akademik yönleriniz, eğitimci ruhunuz ve araştırmacı kişiliğinizle dikkatleri üzerinize çekebilirsiniz. Yeni projeler üzerinde çalışmaya hazır olun ve süreçleri dikkatle yönetin. Bugün, gündelik rutinden çıkarak yeni sorumluluklar ve fırsatlarla karşılaşabilirsiniz. İlk başta bu artan sorumluluklar sizi endişelendirebilir.
Ancak yeni deneyimlerle dolu bir hayata adım atmanın heyecanını hissedeceksiniz. Aslan burcunun gösterişli ve ihtişamlı duruşu, yeni pozisyonunuzda da kendini gösterecek ve başarılarınızla parlayacaksınız. Unutmayın, gerçek bir lider gibi davranmak için kendinize güvenmeli ve süreci dikkatle yönetmelisiniz. Yeni başlangıçlar ve fırsatlarla dolu bugünü en iyi şekilde değerlendirin. İşte sevgili aslanlar ve yükselen aslanlar için dolu dolu bir günün ipuçları. Yarın tekrar buluşmak üzere, sevgiyle kalın. Sevgili Başak ve yükselen Başak burçları. Merhaba sevgili Başaklar. Bugün maddi konularla ilgili önemli bir gün sizleri bekliyor. Hayatınızın yükseliş döneminde olduğunuzu daha önce de belirtmiştik ve bu dönemde ufak tefek gelişmelerin yaşandığını gözlemlemiş olmalısınız. Bugün ise birikimleriniz ve yatırımlarınız konusunda önemli kararlar almanız gerekebilir. İş hayatında finansal planlamaya odaklanmak, kariyerinizi daha sağlam bir temel üzerine inşa etmek için önemlidir. Başarılı olmak için sadece çalışmak yeterli değildir. Aynı zamanda mali durumunuzu da doğru yönetmek gerekmektedir. Artık geleceğinizi güvence altına almak için finansal stratejiler geliştirme zamanı geldi. Masraflarınızı, harcamalarınızı ve gelecekteki hedeflerinizi göz önünde bulundurarak, bugün yapacağınız maddi kararlar sizin için çok önemli olacaktır. Başak Burcu'nun analitik ve detaycı yapısıyla finansal planlama sürecine odaklanarak daha güçlü bir gelecek inşa edebilirsiniz. Unutmayın, her adımınızın bir sonucu vardır ve doğru finansal kararlar almak, istediğiniz başarıyı getirecektir. İşte sevgili Başaklar ve yükselen Başaklar için bugünün dolu dolu anları. Yarın tekrar buluşmak üzere, sevgiyle kalın. Sevgili Terazi ve yükselen Terazi burçları. Merhaba sevgili teraziler. Bugün duygusal dengeyi sağlamak ve profesyonel yaşama odaklanmak önemli olacak. İşte bu noktada sizin tam bir uzman olduğunuzu biliyoruz ancak aynı zamanda son derece duygusal bir yapınız olduğunun da farkındayız. Haftaya yoğun bir gündemle başlayabilirsiniz. Bu yüzden romantizme ve duygusal konulara bir günlük ara vermek sizin için iyi olabilir. İş hayatında diplomasi ve uzlaşma becerilerinizi ön plana çıkarmanız gerekebilir. Güçlü iletişim yetenekleriniz, keskin zekanız ve ikna kabiliyetiniz iş hayatında başarılı olmanızı sağlayacak unsurlardır. Dengeyi bulmak için kendiniz olmaya odaklanın. Çünkü sizin özgünlüğünüz sizin en büyük gücünüzdür. Unutmayın, her gün yeni bir başlangıçtır ve sizin kontrolünüzde olan birçok şey vardır. İşte sevgili teraziler ve yükselen teraziler için bugünün dolu dolu anları. Yarın tekrar buluşmak üzere, sevgiyle kalın. Sevgili akrep ve yükselen akrep burçları. Merhaba sevgili akrepler. Bugün hayatta motivasyonunuzu yüksek tutmak önemli olacak. Neşeli ve keyifli bir gün sizi bekliyor. Hızlı bir hafta sonu ve güzel gelişmelerin olduğu bir zaman dilimi sizleri bekliyor. Günün şanslı burcu akrepler.
Bu nedenle pozitif düşüncelere odaklanmak ve yüksek enerjinizi korumak için harika bir zaman. Hayatın istediklerinizi sunmaya hazır olduğunu unutmayın. Dengeler değişmeden harekete geçmek ve istediğiniz sonuçları elde etmek için kendinize güvenin. İş anlaşmalarında detaylara dikkat etmek ve haklarınızı korumak için doğru danışmanlarla birlikte çalışmak önemlidir. Unutmayın, hayatta istediğiniz şeylere ulaşmak için adım atmanız gerekmektedir. Pozitif düşüncelerle hareket ederek istediğiniz sonuçlara doğru ilerleyebilirsiniz. İşte sevgili akrepler ve yükselen akrepler için bugünün dolu dolu anları. Yarın tekrar buluşmak üzere, sevgiyle kalın. Sevgili yay ve yükselen yay burçları. Merhaba sevgili yaylar. Bugün seyahatler ve farklı kültürlerle ilgili konular ön planda olabilir. İş hayatında yeni ve yaratıcı projelere odaklanma fırsatı bulabilirsiniz. Belki de yeni projelerinizi yurt dışında hayata geçirme şansını yakalayacaksınız. Bu fırsat, hayatınızı tamamen değiştirebilecek bir dönüm noktası olabilir. Aynı zamanda aileniz ve partnerinizle duygusal bir konuşma yapmaya hazır olun. Ani bir karar alarak hem adresiniz hem de işiniz değişebilir ve bu değişiklik kariyeriniz için hayal ettiğiniz fırsatı sunabilir. Ancak bu kararı duygularınız mı yoksa profesyonel düşünceleriniz mi belirleyecek? Bu sizin seçiminizdir. Unutmayın, doğru kararı vermek için iç sesinizi dinlemek önemlidir. İçinizdeki ses sizi doğru yönlendirecektir. İşte sevgili yaylar ve yükselen yaylar için bugünün dolu dolu anları. Yarın tekrar buluşmak üzere, sevgiyle kalın. Sevgili oğlak ve yükselen oğlak burçları. Merhaba sevgili oğlaklar. Bugün ortaklıklar ve işbirlikleri ön planda olabilir. Patronlarınız veya iş ortaklarınızla önemli bir toplantıya katılabilirsiniz. Tüm detayların konuşulduğu ve bilançoların incelendiği bir gün sizi bekliyor olacak. Bugün etrafınızda bolca para konuşulacak ve kazançlar ile kayıplar gündeminizde olacak. Ancak siz yoğun bir şekilde kazançlarınıza odaklanacaksınız. Geçtiğimiz yıl boyunca verdiğiniz emeklerin karşılığını almak için en doğru zaman bugün. Kazanç kapılarının açık olduğu bir günü kutlamak için akşam saatlerinde keyifli bir etkinliğe hazır olun. Unutmayın, emeklerinizin karşılığını almak için doğru zamanda doğru yerde olmanız önemlidir. İşte sevgili oğlaklar ve yükselen oğlaklar için dolu dolu bir günün ipuçları. Yarın tekrar buluşmak üzere, sevgiyle kalın. Sevgili kova ve yükselen kova burçları. Merhaba sevgili kovalar. Bugün olaylara esnek bir şekilde yaklaşmak ve hızlıca adapte olmak önemli olacak. Uzun süredir göz ardı ettiğiniz veya tolere ettiğiniz bazı gerçekleri net bir şekilde görebilirsiniz. Belki de artık alttan almak istemediğiniz veya daha fazla katlanmak istemediğiniz bazı durumlar olabilir. Kendi sınırlarınızı çizmeye hazır mısınız? Bu konuda sakin olmalı ve hızlıca adapte olmanın yanı sıra kendinize zarar vermeyecek stratejiler geliştirmelisiniz. Unutmayın, sabır sonunda her zaman kazançlı çıkar. Şimdi rutinlerinizi gözden geçirme zamanı geldi. Son yaşanan deneyimlerden dersler çıkararak gerekli değişiklikleri yapmaktan çekinmeyin. Hayatın sunduğu yeni perspektiflere açık olun ve kendinizi geliştirmek için cesur adımlar atın. İşte sevgili kovalar ve yükselen kovalar için bugünün dolu dolu anları. Yarın tekrar buluşmak üzere, Sevgiyle kalın. Sevgili balık ve yükselen balık burçları. Merhaba sevgili balıklar. Bugün kendinize ve ihtiyaçlarınıza özen göstermek önemli olacak. Güne erken saatlerde vakit ayırarak başlamalı ve enerjinizi doğru yönetmelisiniz. Duygusal olarak güçlü hissettiğiniz zamanlarda işlerinizi halletmeye odaklanın. Bugün üzerinde uzun süredir çalıştığınız yaratıcı ve üretken projelere odaklanabilirsiniz. Bu projeler yoğun ve bazen yorucu olabilir. Bu yüzden detaylara hakim olmayı ve düzeni sağlamayı unutmayın. Kendinize iç huzur ve dengeyi korumak için zaman ayırın. Çünkü iş yaşamında başarının anahtarı budur. Güçlü olmak, önce içsel dengeyi sağlamaktan geçer. Bugün, kendi içsel gücünüzü keşfetmek ve onu kullanmak için harika bir fırsatınız var. İşte sevgili balıklar ve yükselen balıklar için bugünün dolu dolu anları. Yarın tekrar buluşmak üzere, sevgiyle kalın. Sevgili izleyiciler, bugün sizlere 12 Şubat 2024 Pazartesi günü için günlük burç yorumlarını sundum. Umarım yorumlarım sizlere faydalı olmuştur ve hayatınızda güzel gelişmeler yaşarsınız. Burçlarınızın aşk, sağlık, kariyer ve para konularında neler söylediğini öğrenmek için videomu beğenmeyi, bizleri takip etmeyi unutmayın. Yorumlarınızı da bekliyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere, hoşça kalın.